İngiltere'de bir çocuk halk arasında uçuk olarak bilinen herpes simplex virüsü taşıyan yakını tarafından öpülmesinin ardından adeta kabusu yaşadı. Masum öpücüğün ardından küçük çocuk sol gözünü kaybetti. Peki nedir bu herpes virüsü? İşte uzmanından yanıtlar.
Bazen masum bir öpücük ölümcül sonuçlar doğurabilir. Vücudunuzda taşıdığınız herpes virüsüyle öpücüğünüzle şımarttığınız o kişiyi kör bile edebilirsiniz.
Herpes virüs enfeksiyonları yüzde, göz çevresinde ya da dudak çevresinde lezyonlara neden olabilir. Özellikle göz çevresindeki lezyonlar e, tehlikeli olabilir.
İngiltere'de yaşayan iki yaşındaki çocuk da en ağır darbeyi bir öpücükle aldı. Yetişkinlerde uçuk olarak bilinen herpes virüsü taşıyan bir yakını tarafından öpülen küçük çocuk bir gözünü kaybetti.
Şu an bir uçuğum var, hatta uçuk çıkardım. Öpmüyorum kendi çocuğumu şu anda. Dikkat etmeye çalışıyorum da umarım bir sıkıntı olmaz.
Herpes virüsler vücuda alındıktan sonra genellikle vücutta uykuda kalırlar, latent kalırlar. Her zaman sessiz bir şekilde beklerler. Dönem dönemde aktive olup kişinin bağışıklık sistemi baskılandığı dönemlerde de aktive olup lezyonlara neden olabilirler. Bulaşma temasla olur. Ee, çocuklara da genellikle yetişkinlerden e, öpme yoluyla bulaşabilir. Bu nedenle yetişkinlerin o sırada aktif bir enfeksiyonu varsa, yüzünde herhangi bir yara, bakteriyel enfeksiyon, viral enfeksiyon varsa o bölgeyle temas ettirmemesi gerekiyor çocuğu.
İstanbul'da motokuryelerin artmasıyla birlikte